Saat kaç ya? Ya da sekiz ama kalkmam lazım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz ve bir yere gidecektik. Arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Kaç gündür atmıyordum, atmıyordum bu videonun devamını. Çünkü bayağı bir işlerim vardı. Teyzem gelip bize gelmiştiler. Hala da bizdeler. Bayağı bir yerlere gitmiştik. O yüzden vaktim yoktu yapmaya. Çok özür dilerim. Bugün ama vaktim oldu. Bugün gidiyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi saat gecenin yarısı. Yani sabah olmak üzere. Daha kedilerimi, köpeklerimi götüreceğim arkadaşlar. Dilara'yı bekleyeceğim birazdan. Ay düştüm. Evet, şişeyi yandırayım. Şimdi ben gidip öbür ışıkların hepsini yakayım arkadaşlar. Çünkü ışıksız olunca ev kötü oluyor. Şöyle hepsini yandık, yaktık. Ay, evler bayağı sıcak arkadaşlar. Ya yerim sizi. Arkadaşlar bunlara isim bulur musunuz lütfen? Turhan bir ismini demişti, Esmer de demişti ama onları sevmediğim için onları koymadım. Güzel bir isim bulun. Tamam mı canım? Şimdi daha banyo yapacağım arkadaşlar. Bakın malzemelerim hepsini de koydum. Şampuanlarımı buraya koymuştum galiba. Yok, bu değil. Heh, burada. Şunlar, evet bunlar. Ben bunları daha çok kullanıyorum. O yüzden bunları koydum. Şimdi kedilerimle beraber banyomu yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, moyamı giydim. Şimdi açayım suyu. Sıcak olsun su. Sen, sen benim kucağımda yapacaksın. Bak. Gördün mü? Köpüş gitti. Arkadaşlar hemen şunu açayım. Çok sıcak çünkü. Dilara da birazdan gelir. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Yerim seni. Evet arkadaşlar, biz burada banyomuzu yapıyoruz. Hadi bakalım. Oh, bıcı bıcı yapalım. Dalinle mis gibi kokalım. Dalinle. İlaçlarını vereceğim sonra. Şöyle. Bu banyodan sık sonra sıkıyorum, öyle gösterdim. Kafamı falan da yıkayayım. O zaman ben yıkadıktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben duştan çıktım. Şimdi onlar orada bekliyorlar. Yemek vereyim onlara. Allah, yemek yok.
Dur, çantaya koymuştum galiba. Ay yemek yok kız. Şuna ilaçlarını daha vermeyi unuttum ben, dur. Şu kedimin ilacı. Birini alayım. Ya of, ne yapacağım ben şimdi? Çaydanlığı da koydum. Gel sana aşkım, bir bunu ye. Şimdi ben size sipariş edeceğim yemek. Bekleyin siz. Tamam mı aşkım? Ay arkadaşlar benim canlarım çok istiyorlar. Yemek istiyorlar. Acıktılar ya. Onlar sabah yemek yemeseler ölürler. Ay ben gözümü takmadım. Şöyle. Heh. Alo merhabalar. Merhabalar. Ee, ben kedi ile köpek maması sipariş etmek istiyorum. Tamam. Tamam tamam. Zaten siz bizim yolumuzu biliyorsunuz. Hep sipariş ediyoruz. Evet evet biliyorum. Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar sipariş ettim. Oh, ay kalbim hızlı hızlı atıyor. Neden bilmiyorum. Çok çabuk konuşuyorum o yüzden galiba. Şimdi çaydan Dilara da nerede kaldı ya? Şimdi ben gidip üstümü giyeceğim. Dediğim gibi çok kötü duran, hiç sevmediğim bir elbisemi giyip geliyorum. Darararım. Giydim. Şapkamı daha takmayacağım arkadaşlar. Şimdi daha makyaj falan yapacağım. O yüzden şapkayı daha takmıyorum. Üstümü giydim. Uf Dilara nerede kaldın ya? Çok hızlı konuştum arkadaşlar. Kalbim hızlı hızlı atıyor. Dilara'yı bekleyeceğim. Ding dong. Ding dong. Dilara gelmişti. Gelin aşklarım. Meow. Küstüler bana. Şşk, me. Merhabalar, getirdim yemek ya. Ha sandım Dilara'ymış değil mi? Dilara'ymış. Şuraya imzalar mısınız? Tabii. Buyurun. Teşekkürler. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler. Ee, bizi görebilmeyeceksiniz kaç gün. Neden? Tatile gidiyorum. Zaten dedim yani bu sabah insan kim uyanır bu saatte? Tamam teşekkürler. Hadi bakalım. Ding dong, ding dong. Allah Allah. Ne oldu be? Ben parasını da I B A N'dan göndermiştim. Şşt. Ben geldim kanka. Hoş geldin. Ay uykudan ölüyorum. Sabah sabah beni kaldırdın. E ne yapayım? Uçak bu saatte gelecek. Bu saatte gelecek. İki saate gideceğiz. Üf, tamam tamam. Oo telefonun hayırlı olsun. Ya sen hediye etmedin mi? Ha bu arada arkadaşlar ben Dilara'ya telefonumu hediye ettim.
Pasaportunu da getirmişsin, unutmuştun. Ben sana hatırlattım, evden gidip getirdin. Evet, ne yapayım ya, öf. E bunlar niye saftirik gibi oynuyor? Ya acıktılar da yemek sipariş ettim. Yemekleri yoktu. Ha, anladım. Şu pasaportu sen bana ver. Şöyle koyalım. Oo, biletler gelmiş. Geldi geldi. Hoş gelmiş. Kime kime? Sana bana. <laughs> Neyse boş ver. Şu telefonu da koyayım. Aşklar. Meow. Meow. Bunlar niye böyle ya? Bilmiyorum bilmiyorum vallahi. Şimdi yemeklerini vereyim onlara. Açlar onlar, aç. Meow. Sana da veriyorum, gel. Meow. Dur sularını da dökeyim. Yoksa susuz dayanamazlar onlar. Su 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 su. İç bakalım. Benim şeyim nerede? Neyin? Alın siz de bundan için. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Ya çocuklara portakal suyu veriyorum ya. Daha ne yapayım Dilara? Daha ne yapayım? Daha ne yapsan zaten? Şunu da çöpe atmıyorsun zaten. Hadi. Ne yapalım? Şimdi çay içelim, sonra çıkarız birazdan da. Tamam. Sana da patates vereyim mi? Varsa ver. Ah. Teşekkürler canım. Şimdi bir çay dökeyim kendimize. Bir dakika. Heh. Ben niye oraya gittim? Tamam. Ben kendime dökeyim. Sana da dökeyim. Daha yeni ısıttım çaydanlıkı. Evet. Hadi oturak yiyek. İçek. Ay sabah da zaten kahvaltı etmeden geldim. Hmm, ben de yapmadım ki daha. Oh, ben bulaşıkları yıkayayım o zaman istersen. Ha olur, sen bulaşıkları yıka, ben de çocuklara bakayım yediler mi? Yemişler. Aşklarım. Şimdi beni sevdiniz mi? Meow, how. Meow, how. Evet, onları yerler orası. Oynuyorlar orada kendi kendilerine. Üşüdün mü? İstersen kalsın yere söyleyeyim. Yok yok, iyi iyi böyle. Çok sıcak zaten havada. Tamam. Dondurmaya yiye yiye gideriz. Tamam mı? Aha, öyle yaparız, daha iyi olur öyle. Aha.
Ay bu ev kaç gün seni görmeyecek. Evet, beni görmeyecek. Beni özleyecek bu ev. <laughs> Çok komik ya. Şimdi giderken dondurma yiyeceğiz. O yüzden bunlar kalsın orada. Ben makyaj yapayım biraz. Tamam geç. Aa, banyo mu yaptın? Kokular falan geliyor. Evet, banyo yaptım. Kedilerimle köpeklerimle de yaptım. Onlar da gelecekti o yüzden. Üf. Tutar mısın aşkım? Tamam, tuturum. Çok da sade makyaj yapacağım. Yani çok da yapmayacağım. Bence de abartılı olmasın. Evet evet. Şu zaten bitmişti, onu çöpe attım. Aldığım da yok ya. Alırız oradan. Olur, alırız. Şunları kullanacağım. Bence bu ton renkler tamamdır. Sarı sarı yapalım ki tam bize üstüme uysun. Çok güzel giymişsin. Evet, teşekkürler. Sen de istersen benim kıyafetlerimden giyebilirsin. Ha, giyerim şimdi. Tamam. Bunları allık olarak da kullanıyorum arkadaşlar ben. Çünkü allığım yok. Tamam. Hafif yanaklarımı kızarttım. Ya sen gözlüksüz çok tatlısın. Ne yapayım, gözlük takmasam iyi görünmüyorum. Şöyle parfüm de sıkalım. Sen hangisinden sıkmak istersin? Bakarım şimdi. Sürmek ister misin? Olur. Zaten ben gelen gelende makyaj yapmıştım. Tamam. Şu mor ojelerimi de süreyim. Tamam, bu kadar. Tamam. İşim bitti. Çok güzel oldun. Teşekkürler. Bak hangi istiyorsun? Tamam. Ee, ben şu pembeyi kullanayım. Bu daha güzelmiş gerçekten. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar bir başka odaya geçtim. Çünkü teyze, teyzemle annem oraya geldi. Ben bundan sıkıyorum bu arada. Tamam. Oh. Çok güzel kokuyor bu da. Ben de bundan biraz sıkayım. Oh, harika koktu. Şimdi birazdan hemen çıkmamız lazım. Saat kaç bir bakalım hemen saate. Birazdan çıkmamız lazım hemen. Şöyle bakayım. Oo, hemen çıkmamız lazım. Uçağı kaçıracağız. Çıkalım hadi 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 hadi. Tamam hadi çıkalım. Sen çantamı tut, ben de valizi tutacağım. Evet, ışıkların hepsini kapatalım. Hadi bakalım.
Çocukları alalım hemen kucağımıza, hemen çıkalım. Evet. Sen bunları bir tut, ben gidip hemen bodrumdan şeyleri kapatıp geliyorum. Tamam kapattım hadi. Hemen çıkıyoruz hadi. Gel aşkım. Sen de git teyzeye. Bunları da kapatalım. Telefonlar telefonlar. Telefonları ben çantaya koyuyorum. Ha koy onları rahat rahat. Bir de taşımayalım. Ay yer yok ya. Of. Şöyle. Tamam arkadaşlar hemen şapkamı da takıyorum. Dondurma yemek ister misin? Yok yok gerek yok. Hadi çıkalım. Çıkalım. <gasps> Ne oldu? Pasaport ve biletler. Ha, hemen hemen hemen. Aşklarım ne yapacağız şimdi biz de? Arkadaşlar şaşıyorum çok. Ay onlarsız gitseydik. İyi ki aklıma geldi. Onlarsız gitseydik. Ay ne olurdu? Kredi kartımı bile unutmuşum ben. Salağım ya. Of of. Şunları hemen çantaya koyuyorum. Öf. Ay çok pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar gene bir oda değiştim. Şu ışığı bir yakayım, görmüyorum. Önümü görmüyorum. Şunu kapatayım. Şunu kapatayım. Şimdi bunu da çantaya koyayım. Hemen çıkıyoruz Dilara, hemen. Tamam hemen çıkalım hadi. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunu nereye koyacağız? Bilmiyorum ki. Aa dur, daha samakatlarımızı götüreceğiz. Of of. Gel aşkım gel. Işıkları kapatayım. Dur dur. Üf. Sabah da olmak üzere artık. Ha oldu zaten. Ya buna yer yok ki. Heh, tamam. Ay çok ağır bu da ya. Hemen gidiyoruz, hemen hemen. Dilara gel. Geliyorum. Hemen koş koş koş. Arkadaşlar biz uçakta görüşürüz. Arkadaşlar biz geldik. Ee, işte skuterlarımızı biz, benim evde bıraktık. Çünkü onlarla gelmek çok zordu. Elimize bir valiz onlarla gelmek çok zordu. Hemen arabaya atlayıp geldik. Geldik. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Çok e, az kaldı. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Da siz burada mı çalışıyorsunuz? Evet. E, ben hem iki yerde çalışıyorum. Hem sipariş gönderi sipariş veriyorum. Hem de uçakçıda çalışıyorum. Biletleri kontrol ediyorum. He tamam o zaman. Neyse boş verin. Evet biz getirdik. Kedim, kedimle köpeğimin de pasaportunu getirdim. Yok onlar gerek yok. Şunlara hemen bir bakalım. Tamam tamam. Tamam. Buyurun. Geçebilirsiniz.
Teşekkürler. Biletlerimizi size veriyoruz değil mi? Aa, doğru, evet. Biletlerinizi bize verin. İki kişilik. Evet, tamamdır. Teşekkürler. Önemli değil. Hemen şunları şuraya koyalım. Hadi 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 hadi. Bekleyin. Ne oluyor? Valizlerinizi oraya koymanız lazım. Valizlerinizi oraya. Tamam, hemen koyuyorum. Dilara sen de koy. Al Dilara hemen. Hanımefendim. Merhabalar. Ee, kontrol etmek gerekiyor. Ha tabii, buyurun. Teşekkürler. Buyurun hanımefendim, hiçbir şey yok. Bir daha bakalım. Ha, hiçbir şey yok. Buyurun. Teşekkürler. Şuna da bakalım bir. Bunda da hiçbir şey yok. Teşekkürler. Teşekkürler. Ee, şimdi kendinizi kontrol etmemiz lazım. Tamam. Kedilerle birlikte ve kötü köpeğinle birlikte. Buyurun hanımefendi, siz ilk önce geçin. Tamam, buyurun. Geçtik. Tamam, buyurun geçebilirsiniz. Hiç, hiçbir şey yok. Bir dakika. Kedinin kulağı gözükmedi. Tamam. Siz, siz de. Hmm, hiçbir şey yok. Buyurun geçin. Teşekkürler. Geçebilir miyiz? Tabii, buyurun geçin. Teşekkürler. Hadi koş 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 koş. Gel bakalım aşkım. Arkadaşlar güçle tutuyoruz yoksa gidiyorlar. Merhabalar. Merhabalar. Biletlerinizi görebilir miyim? Biletlerinizi oradaki e, adama verdik. Dur ben gidip bakıp geliyorum. Şahpın şahmaz. E, biletler sende mi? O kızların. Elinde köpekle kedinin. Evet evet ben de bakın. Evet tamam. İki kişilik değil mi? Evet evet. Buyurun geçebilirsiniz. Siz nereye uçuyordunuz? Antalya'ya. Ha, Antalya'ya birazdan beş dakika ya da on dakika sonra gelecek. Tamam gel. Gidelim oturalım biz de. Ah çok yorulduk ya. Şuradan bir kola alsak mı? Almak istersen al. Bir tane alayım. Hı.
İçer misin? Hı hı. Bitti ya. Azıcık varmış içinde. Evet ya, Allah Allah. Hem de açık, kapağı açık. Arkadaşlar bunu bir çöpe atayım ben. Atamıyorum. Neyse o kalsın orada. Siz boş verin onu. Of arkadaşlar hala da bekliyoruz, gelmek bilmedi bir. Hanımefendim Antalya'ya uçaklarımız başladı. Ha hemen. Antalya'ya mı? Bismillah. Siz ne ara geldiniz ya? Evet Antalya'ya. He hadi kızım gel. Anneanne kurban. Anneanne sen anneannesin. Neden crop giyiyorsun? İstedim bak köyde biz böyle giyiyoruz. İğrenç. En arkaya biz oturacağız. Ay ne yapıyorsunuz be? Tövbe estağfurullah ya. Yavrum gözlük. Gözlüğüm işte. Buyurun efendim siz geçebilirsiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. İstanbul muhafızları korur gider yalafızları. Yalafız ne be? Hadi gel Dilara. Şöyle şunları şuraya koyuyoruz. Aşkım. Bir dakika arkadaşlar yanlışlıkla elimdeydi. Hı. Gel biz burada oturalım. Tamam hadi. Anne çabuk olalım. Tamam kızım geç içeriye. Merhabalar. Merhabalar. Ay ben nereye otursam acaba? Şuraya oturayım. Ay çabuk ol biraz daha. Tamam geliyorum. Daha otel ayarlayacağız. Tamam tamam. Ay hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar birazdan kalkacağız. Hemen kalkalım. Ay gene elimdeydi arkadaşlar ya, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar birazdan kalkıyoruz. Çok eğlenceli olacak. Merhaba, bir şey ister misiniz? Ee, ne var? Döner falan var. Acıktın mı sen? Evet acıktım ya. Ben de çok acıktım. Evet verin, döner verin. Neyle olsun? Etle. Teşekkürler. Ay keşke kediler için falan da olsaydı. Süt var, ister misiniz? Ha olur, kedi için de köpek için de değil mi? Evet aynı zaten süt. Orada yanınızda var. Açılmamış değil mi? Açılmamış doğru. İç aşkım, iç annem. Sen de iç bakayım. Dilara içizdir onu sen. Tamam mı? Tamam.
Evet arkadaşlar, hala gidiyoruz. Dönerleriniz geliyor. Buyurun. Teşekkürler. Buyurun. Teşekkürler. İçecek olarak ne istersiniz? Daha istemiyoruz. Teşekkürler. Ay, çok güzel tadı var değil mi? Evet evet çok beğendim. Ben de beğendim. Otur yerine. Ya oturdum. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, birazdan çat çatmayacağız daha. Daha çok saat var. on iki saat falan var. İniyoruz. Şaka yaparken yukarıya çıkıyoruz. Hav hav. Tamam da aslanım. Sinirlenme aslanım. Çıkıyoruz. Hadi bakalım. Ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım ya. Tup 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 dır, tup tup. <laughs> Çok güzel ses çıkardım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tatile gelmiş olacağız. O zaman görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.